Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Güneş ve yükselen burcu yay olan arkadaşlarımız sizler için yirmi otuz bir Ekim iki bin yirmi bir için açılım yapıyoruz. Açılımımız geneldir arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayalım. Bakalım yaylarımızı ne bekliyor? Ekim sonuna kadar yaylar. Gündeminiz. Birinci eviniz sizsiniz. İkinci ev finans evinizdir. Dördüncü ev yaşadığınız evdir. Yedinci ev her tür partnerleriniz veya uğraşınızdır. Onuncu ev sonuç sizin için ne olacak? İkinci deste etkiyi gösterecek arkadaşlar. Ne olmuş ki sizin evlerde böyle bir durum yaranmış. Böyle bakacağız. Yaylarımız. Güneş ve yükselen burcu yay olan arkadaşlarımız. yirmi otuz bir Ekim iki bin yirmi bir. Etki. Birinci ev, ikinci, dördüncü, yedi ve sonuç. Şimdi buraya bakıyoruz. İki tane büyük arkanamız var arkadaşlar. Ee, yüksek mahkeme ve güç kartı. Geçmiş olaylar, durumlar. Ee, onunla ilgili bir uyanış var. Tekrar gündeme gelmiş. Ee, ve burada bir kadın bir durumu kontrol altına almaya çalışıyor. Baskı yapmaya çalışıyor birisine. Ee, veya bu bir erkektir veya bu bir durumdur. Kadınlar bu erkeği böyle eğitmeye çalışıyorlar. Ee, veya mahkeme durumlarınız olabilir ya da e, bir sorgu durumu var burada. Kadınlar e, bu aslanı dediğim gibi ya eğitiyorlar ya da sorguya çekiyorlar. Geçmişte olmuş bir takım olaylardır. Tekrar gündeme geliyor. Bu sizin akrabalarınız da olabilir. Bu sizin geçmiş iş yeriniz de olabilir. Veya e, geçmişte yaşadığınız bir takım durumlardır, olaylardır. Tekrar gün yüzüne çıkıyor. Ve bununla ilgili siz bir güç kazanmak istiyorsunuz. Kadınlar bu sizsiniz. Erkekler sizin e, çevrenizde böyle bir kadın var. Veya bu devlet e, kurumlarıdır. Bununla ilgili e, bir bekleme süreniz var. Bu güç ne karar verecek? Bu mahkemeden ne karar, e, karar çıkacak? Onunla ilgili böyle uslu uslu erkekler oturup bekliyorlar. Şimdi gündeminizde ne var?
İlk olarak finans konularına gelelim arkadaşlar. Te, e, değnek değil de pardon, tılsım ası var burada görüyorsunuz. Bu bir şanstır. Elimize bir şans geçiyor. E, ve karanlık bir durumunuz var. Burada karanlık bir partnerlik var. İki kurt aya bakıyor. Bu partnerlikten nasıl çıkacağını bilmiyorlar ama bununla ilgili sizin elinize bir şans geçiyor. Ve ikileminiz var. Belki birilerine danışıyorsunuz, araştırıyorsunuz. Birden fazla birden fazla insan var bu işin içinde. Erkeğin yanında iki tane kadın var görüyorsunuz ve burada gizli saklı bir durum var. Siz bunu araştırmaya başlıyorsunuz. Erkekler, siz bu kadınla ilgili, bu kadınlarla ilgili bir e, ikileminiz var. Kadınlar size sunulmuş bu şansla ilgili bu partnerlikte e, bir hmm, kafa karışıklığınız var. Sizin de ikilem var burada. Acaba benim dışımda başka bir kadın var mı? Veya bu problemli olaya müdahale eden üçüncü şahs kimdir diye. Aslında güzel bir şans, güzel bir başlangıç olmuş oluyor. Ama e, sonradan bir takım olaylar oluyor ve sizin aklınız karışıyor veya durum karışıyor. Karanlık bir durum yaranıyor ya da dediğim gibi bu problemli bir partnerliktir. Bununla ilgili bir ikileminiz var. Birinci evinizde ne var? Şimdi ne olmuş? Transta bir kadın var burada görüyorsunuz. Kafası duman dolmuş, kafasını şişirmiş, gereksiz şeylerle kafasını doldurmuş, bir takım şeyler kurmuş kafasında. Ee, bu bir de, e, değnek değil pardon, kılıç kraliçesi de olabilir. Ee, hava gruplarından bir kadın da olabilir. Onun etkisi de olmuş olabilir bu duruma. Terazi, e, kova, ikizler, böyle bir kadının da etkisi olmuş olabilir. Bu iki kadından birisi veya bu kadınlarımız sizin kendi ruh halinizdir. Böyle gereksiz yere e, kafanızı doldurmuş durumdasınız. Gereksiz düşüncelerle. Kılıçlar mental olduğu için bu bizim düşüncelerimizi de gösterir. Böyle bir ruh haliniz vardı ama ne oluyor? Elinize aniden bir hazine geçiyor. Bu finans da olabilir. Para e, durumlarınız e, olabilir sizin. Burada da zaten tılsımasınız vardı. Burada da size ait olmayan bir şeyler geçiyor elinize veya bu bir erkektir. Onun eline bir şeyler geçiyor ve siz böyle bir trans halinde hissediyorsunuz kendinizi. İkinci finans evinizde ne olmuş? Yarı çıplak durumda kalmış hissediyordunuz kendinizi. Eliniz kolunuz bağlı veya bir durum olmuş. Bir şans elinize geçmiş ama e, bu etkidir arkadaşlar. Eskiden olmuş etkidir ama gündeminiz bu olacak. Yani bu kartlar olacak gündeminiz. Nedir burada bakalım. dokuz e, tılsım güzel. Bu korkularınızdan siz kurtulacaksınız. dokuz tılsım sosyal hayattır, paradır, finanstır. Kelebekler midenizde uçuşmaya başlayacak. Açık e, alanlarda gezilerdir bunlar. Sosyal çevre her türlü.
Oraya harcamalarınız da olabilir. Belki eliniz kolunuz kısıtlı hissediyordunuz, bağlı hissediyordunuz kendinizi, bir harcamalar yapmıyordunuz ama finans olarak size desteğin gelmesi lazım. Çünkü bakın burada tılsımasınız var, burada beş tılsımınız var ama buradaki beş tılsım iyi güzel bir tılsımdır ve dokuz tılsımınız var. Genç kız da olabilir bu hayatınızdaki. Kızınız olur, kardeşiniz olur veya arkadaşınızdır veya bu siz kendinizsiniz. Sosyal hayatta böyle bir masraflarınız da olabilir veya sizi sevindirecek, mutlu edecek, sizi rahatlatacak bir durum da olabilir. Hani burada dediğim gibi bir eli kolu bağlı bir durumu veya kız vardı. Onun sosyal çevreden bir takım e, finans e, olarak güçleniyor, bir destekler geliyor ona. Siz buna da seviniyor, mutlu olabilirsiniz. Veya bu sizin kendi durumunuzdur. Gezileriniz olacak açık havada, sosyal çevrede ve mutlu olacaksınız, rahatlamış, hafif hissedeceksiniz kendinizi. Dördüncü evinizde kapalı kapı var burada görüyorsunuz. Tuğlayla örülmüş bir kapı var, duvar var ve bu duvarı yıkmaya çalışan bir erkek var sizin için. Ve bir engelli durumunuz var. Ee, bu engeli bu erkek elindeki çekiçle aşmaya çalışıyor. Ne oluyor? Aşabiliyor mu? Aşamıyor gibi. Çünkü neden? Ee, bakın üç kılıç var burada. Bir stabillik var yani kıpırdayamıyorsunuz yerinizden yine de. Dördüncü evde böyle hayat çevrenizde dönüyor. Siz böyle kendinizi eli kolu bağlı hissediyorsunuz dördüncü evinizde. Üçlü ilişkilerde olan insanlar aynı şekilde durum devam ediyor. Sizin için burada görüyorsunuz iki tane kadın var ve burada üç kılıç var. Partnerler evinize bakalım. Tılsım, ası ve yedi kupa. Partnerler evinizde sizin elinize fırsatlar geçmiş. Anahtarlar geçmiş. Bakın tılsım ası burada da sizin elinize fırsat geçmiş. Şimdi siz hayallerdesiniz. Ayaklarınız yerden kesilmiş veya bu bir kadındır. Bu transta olan kadın, onun eline bir anahtarlar geçiyor. Bu evle ilgili durum olabilir veya hayatındaki fırsatlar olabilir veya bu sizin finans konularınızdır. Ee, şu anda hayallerdesiniz. Bu kız, genç kız, buradaki genç kız da olabilir. Bulutlarda ayakları yerden kesilmiş. Onunla da bir fırsat değerlendirmesi, finans konuları, hayallerinizle ilgili bir durum. Bu sizin dediğim gibi ya sevdiğiniz kızdır ya da kızlarımız sizin kendi hayalleriniz değilse bu sizin genç kızınızdır. Onun eline anahtar geçiyor, fırsat geçiyor ve ayakları yerden kesilmiş durumda. Ee, bu tek seferlik bir durum da olabilir. Onun için dikkatli olması lazım bu arkadaşın. Yani bu her kimse artık bu partnerin Onun çok dikkatli olması lazım. Çünkü sonuçta e, hayallerdedir. Yani bulutlardadır, gökyüzündedir. Yere sağlam basmıyor ayağı. Eline geçen şey her nedirse bu fırsat, bu anahtarlar, bu para, bu finans, bu durum her nedirse eline geçen şey güzel bir şeydir. Ama bugün ayakları yerden kesilmiş durumda hissediyor kendisini. Bakalım sonuç olarak ne olacak dönem sonuna. Ha, biraz yani şimdi ne desem aslında bakarsak güzel bir enerji vardı. Keşke bu şeytan olmasaydı. dokuz tılsım buradaki aynı. Burada da dokuz tılsım var. Bu e, arabulucu insanlar olabilir bunlar. Emlakçı insanlar olabilir bunlar. Avukatlar olur veya misafirlik olur. Bakın burada kız kapılar açıyor. Bu çifte evler gösteriyor. Veya misafirliktir bu. Veya finans konulardır, paradır veya gezilerdir. Şeytanın burada olması finans için güzel bir şeydir. Evet, şeytan çok büyük paralar getirir. Bu genç kızdan da gelebilir size bu paralar. Veya e, siz kendiniz bir evle ilgili, bir fırsatla ilgili bir değerlendirme yapıyorsunuz. Misafirlikle ilgili de olabilir ama bu nedense problem getirecek size. Niye? Çünkü şeytan e, evet e, süre sonunda size güzel paralar getirebilir. Size güzel fırsatlar karşınıza çıkarabilir. Ama burada olan problemli karanlık durum, burada artık şeytan devreye giriyor. Şeytan da nedir? Hiçbir zaman bize iyi güzel bir şey getirmez. Yani verir, evet. Ee, o gün örneğin diyelim bugün bize çok para lazımdır. Ne, ne yapar eder? Biz o parayı elde ederiz. Geçer elimize ama çok büyük ödemeler olur. Çok ağır faizleri olur. Çok büyük e, karşılığı olur. Yani bir, bir bedel gerekiyor burada. Onun için hmm, bu şeytana dikkat etmeniz lazım sevgili yaylar. E, ya da bu bir kıskançlık da olabilir. Partnerlikte bağımlılık, aşırı bağımlılık olabilir. Veya sizi bir yere davet ediyorlar. E, biliyorsunuz ki bu doğru bir şey değil ama o kadar sizi çekiyor ki bu olay, bu durum. Yani ne yapıp edip yapacağım diyorsunuz, gideceğim diyorsunuz, görüşeceğim diyorsunuz. Çünkü bu fırsat, bu şans, bu para bana lazım diyorsunuz.
Peki yaylarımıza e, öneri kartı çekelim. Bakalım şeytan e, şeytana uyacak olursanız sizin elinize ne geçecek dönem sonunda ve sizin gerçekten ne yapmanız lazım? Yaylarımız Ekim sonu şeytana uyarlarsa ellerine ne geçecek dönem sonu ve sizin gerçekten ne yapmanız lazım? Değnek ası var burada, yeni bir başlangıç var arkadaşlar. Bakın. Hiçbir şey. Yani bu şeytanı uyarsanız, bakın ne dedim az önce size, üzülürsünüz. Bu problemli durumunuz bitebilir. Kıskançlık olursa bu ilişkinize son getirebilir. Büyük paralar varsa bu ilişki, bu iş, bu ortaklık bitebilir. Sizin ne yapmanız lazım? Sizin sessiz, sakin veya durumunuzu gizli tutmanız lazım. Herkese açmamanız lazım bu durumu. Ya bu kıskançlık olayı bitecek, ya bu bağımlılık bitecek. Siz sakin, sessiz, böyle herkese her şeyi belli etmeden yaparsanız, gizli gizli, bu bağımlılıktan kurtulabilirsiniz. Ya da karanlık durumu, bu karanlık partnerliği sizin araştırmanız lazım. Nedir bu karanlık partnerlikte olan nedir yaylarımızda? Yaylarımızdaki karanlık partnerlik nedir? Ve sonuç olarak elinize ne geçecek? Burada da üçlü durum var, anlaşma var. Bu beklemektir, perspektiftir, ileri bakıştır. Birinin yolunu beklemektir veya sizin bir şey beklemeniz gerekecek ve kupa e, kralı var burada. Görüyorsunuz. Kupa kralı su grubundan bir insanlar olabilir. Yengeç, balık, akrep veya içkiyi seven, e, biraz güvensiz bir arkadaş da olabilir. Duygularıyla hareket eden bir insan da olabilir sevgili yaylar. Şimdi genel olarak toparlarsak, e, ay iki kere geldi görüyorsunuz. Sizin bu erkekle ilgili, erkeklerimiz bu siz kendiniz de olabilirsiniz veya sizin yakın çevrenizde böyle bir insan da olabilir. Bir ileri bakışı, bakış var, bir perspektif durumu var, bir bekleme durumu da olabilir. Burada dediğim gibi ya bu şeytanla ilgili durum nedirse bu bitecek ya da siz bu şeytana uyarsanız da siz böyle arkadan kılıçlarla görüyorsunuz hançerlenmiş gibi kendinizi hissedebilirsiniz. Onun için ne yapıyoruz? Bu şeytana uymuyoruz.
Ee, ne yapıyorsanız, ne ediyorsanızsa ya bunu gizli saklı yapın, çok çevreye yayılmasın ya da bu karanlık durumu, partnerliği bir araştırmanız lazım iyice. Evet, e, gidişata baktığımızda şimdi bilmiyorum, bazılarınızda şöyle bir durum olabilir. Bu insan tamamen uzaklaşabilir, önüne bakabilir, arkasını dönebilir size. Bazılarınızda siz bu insanla anlaşabilirsiniz. Bu kupa kralıyla ve yolunuzu onunla devam edebilirsiniz. Dünya kartı ve güç. Evet, dünya kartı bir bitiştir, bir sonlanmadır ama olumlu bir sonlanmadır. Ama burada güç var, siz güç kazanıyor olabilirsiniz. Ee, bu yurt dışı işleri, uzak mesafe ilişkileri, durumlar olabilir veya bir döngü bitecek. Tamamen yeni bir döngüye geçeceksiniz. Evet arkadaşlar, çok fazla kart çektim. Ee, siz benim söylediklerimi aklınızda tutun. Ee, bu hayaller, bu ayaklarınız yere sağlam bassın lütfen. Ee, ama burada finans olarak elinize finans geçecek. Çok büyük paralar değil bunlar. Ama e, siz daha ço- çoğunu, daha fazlasını elde edeyim durumunu e, yaratmayın. Yani bu tılsım ası burada çok büyük bir şanstır ve sizde ikilemler var. Hani nereden bulsam bu parayı? Bu parayı bulmak için de her şeyi yapıyor olabilirsiniz ama yani tüm gücünüzü, enerjinizi sarf ediyor olabilirsiniz. Belki ev için lazım, bilmiyorum. Belki herkesin e, finansa ihtiyacı var, ayrı bir konu ama burada şeytan olduğu için bakın bu şeytana çok iyi dikkat etmeniz lazım. Bu size problem getirebilir. Ya e, aşırı bağımlılığınız varsa bu bitecek ya da bu şeytana uyacak olursanız e, siz böyle üzücü durumda kalabilirsiniz ve ileride de ne oluyor? Bir perspektif var. E, kupa kralıyla geleceğe yönelik, geleceğimize bakıyoruz, önümüze bakıyoruz. Evet, böyle bir durumunuz var sevgili yay burcu arkadaşlarımız. Evet arkadaşlar, sizler için açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olmayı, paylaşmayı, yorumlar yazmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.